İngilizlerden Sacha Boey kanca. Sarı Kırmızılı ekibin Fransız beki Sacha Boey, geçtiğimiz sezon oynadığı futbolla elde edilen şampiyonluğa damga vuran oyunculardan biri olmuştu. Boey yeni sezona da oldukça etkili bir form grafiğiyle başlarken tüm dikkatleri yeniden üzerine çekti ve Türkiye kariyerinde rekor kırmayı başardı. Sarı Kırmızılıların geçen sezonki Süper Lig şampiyonluğunda gösterdiği performansla büyük pay sahibi olan Sacha Boey, her geçen maç performansıyla herkesi büyülüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un Fernando Muslera ve Abdülkerim Bardakçı ile birlikte en çok forma şansı verdiği isim olan Boey, Süper Lig'de en çok top kaptığı sezonunu yaşıyor. Uzun süredir Premier Lig kulüpleri tarafından izlenilen Boey için İngiliz ekiplerinden Nottingham Forest'ın devre arası transfer döneminde yirmi beş milyon euro ödeyeceği iddia edildi.
Mehmet Demirkol bombayı patlattı. Galatasaray Kasımpaşa'yı da mağlup ederek ligde arka arkaya onuncu galibiyetine ulaştı. Puanını otuz bire çıkararak zirveyi ezeli rakibi Fenerbahçe'den devralan Galatasaray'a ünlü yorumcu Mehmet Demirkol övgüler yağdırdı. Sokrates Dergi YouTube kanalının düzenli içeriği karşı karşıya da Galatasaray'ın galibiyetini değerlendiren Demirkol, Galatasaray gerçekten çok iyi gidiyor. Fazla üretemediği maçta rakibine önemli bir şans vermemesi önemliydi. Bayern maçı öncesi asıl önemli olan üç puandı ve Sarı Kırmızılar görevini yaptı. Zaha bu maçın adamı diyebiliriz ancak Torreira'ya da ayrı bir parantez açmak gerek. Çok büyük oynuyor ifadelerini kullandı. Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi dördüncü hafta mücadelesinde sekiz Kasım Çarşamba günü yirmi üçte Bayern'e konuk olacak. Peki sizce Cimbom Bayern karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin.
Rıdvan Dilmen'den Flash Galatasaray yorumu. Süper Lig'de on birinci hafta mücadelesinde Kasımpaşa ile evinde karşılaşan Galatasaray arka arkaya onuncu galibiyetine ulaştı. Puanını otuz bire çıkararak zirvede Fenerbahçe ile baş başa kalan Galatasaray'ı ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen değerlendirdi. Galatasaray'ın galibiyetini değerlendiren Dilmen, golü atmasaydı da Zaha'nın çok iyi olduğunu söylerdim. Attığı golden önce de kesinlikle faul filan yok. Bugün gerçek Zaha'yı gördüm ben. Çok istekli oynadı ve takımına galibiyeti getirdi İfadelerini kullandı. Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi dördüncü hafta mücadelesinde sekiz Kasım Çarşamba günü yirmi üçte Bayern'e konuk olacak. Peki sizce Galatasaray'ımız Bayern karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin.
Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye transfer çalımı. West Ham United forması giyen Thomas Soucek için Galatasaray ve Fenerbahçe yarışa girdi. Oyuncuyla ayrıca Suudi Arabistan kulüpleri de ilgileniyor. Kış transfer sezonunda yıldız orta sahaya imzayı attırmak isteyen İstanbul'un iki devi transfer görüşmelerini sürdürüyor. Sky Sports'ta yer alan habere göre Galatasaray ve Fenerbahçe sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Çek orta saha Thomas Soucek için yarışa girdi. Bu transferi devre arasında bitirmek isteyen ve on milyon euroyu gözden çıkaran Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe'nin birkaç adım önünde bulunuyor. Habere göre Suudi Arabistan ekipleri de yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için oyuncuyla görüşmelerini sürdürüyor. Yetenekli futbolcu kariyeri boyunca altmış altı gol atıp yirmi beş de asist yapma başarısı gösterdi. Güncel piyasa değeri otuz beş milyon euro olan Soucek'in en yüksek piyasa değeri ise kırk beş milyon euroyu bulmuştu. iki bin yirmi yazında on altı milyon euro bonservise West Ham'a imza atan yirmi dokuz yaşındaki yıldız Galatasaray'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray, Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen otuz yaşındaki futbolcuya üç yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı. Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la el sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can iki bin on üçte Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e beş milyon euroya giderken bir yıl sonra on iki milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. iki bin on sekiz yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan iki bin yirmide Borussia Dortmund'a yirmi beş milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'dan Mario Lemina bombası. Geçen sezon oyun kurucu orta saha bölgesinin bir numaralı oyuncusu olan Sergio Oliveira'nın form grafiğinin giderek düşmesi kulübün radikal bir karar almasına yol açtı. Sarı Kırmızılılar Portekizli futbolcuyla devre arasında yolları ayırıp bu bölgeye yeni bir yabancı takviyesi yapılması fikri üzerinde uzlaşı sağladı. Adı gönderilecek oyuncular listesine eklenen Sergio Oliveira'nın yerine devre arasında bir transfer yapmak isteyen Galatasaray'ın transfer listesinde iki önemli isim var. Bunlardan biri Okan Buruk'un çok istediği ancak taraftar tepkisi nedeniyle son anda vazgeçilen Vecino. Vecino ile birlikte hazır durumda olan bir başka orta sahayı daha gözüne kestiren Galatasaray, eski futbolcularından Mario Lemina ile ilgileniyor. Premier Lig'de Wolverhampton forması giyen otuz yaşındaki futbolcu Galatasaray'da transfer listesinin başında yer alıyor.
Galatasaray'da hedef yeniden Tielemans. Sezon başında Galatasaray taraftarlarının Come to Galatasaray yorumlarıyla şaşkına dönse de daha önce anlaştığı Aston Villa'ya imza atan Belçikalı orta saha Tielemans'ın menajeri Galatasaray'a haber gönderdi ve devre arası görüşebiliriz dedi. Aslan devre arası transfer döneminde yıldız orta saha için harekete geçecek. İngiliz ekibinde mutsuz olan Tielemans Ocak ayında ayrılmak istiyor. Galatasaray yaz transfer sezonunda da görüştüğü Youri Tielemans'ı kadrosuna katmak için yoğun mesai harcamış ancak yirmi altı yaşındaki futbolcu İngiltere'de kalmayı tercih etmişti. Tecrübeli futbolcunun menajerinin Galatasaray'a geri dönüş yaptığı ve Tielemans için isterseniz yeniden görüşebiliriz dediği öğrenildi. Tielemans'ın Aston Villa'da mutsuz olduğu ve takımdan ayrılmak istediği belirtildi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un bu transferi çok istediği ve transfer için yönetimle sürekli görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Belçikalı orta saha oyuncusu daha çok süre alabileceği bir takıma transfer olmak istiyor. Peki siz Tielemans'ın Galatasaray'a gelmesini istiyor musunuz? Tielemans Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin.